Herkese merhabalar, ismim Ferhan Cihaner, yirmi üç yıllık Herbalife Nutrition Koçu ve Wellbeing uzmanıyım. Bugün sizlere kurbanlarla liderler arasındaki farkı birazcık göstermeye çalışacağım. Kurbanlar nasıl düşünür, nasıl konuşur, liderler nasıl düşünür, nasıl konuşur? Kurbanlar aslında sürekli insanlar hakkında konuşur. Yani o ne yapmış, bu ne yapmış, o ne giymiş, bu ne giymiş, sürekli yargılar ve eleştirirler ve diğer insanlara bakarlar. Liderler ise fikirler hakkında konuşurlar. Neyi daha iyi yapabilirim? Neyi daha iyi başarabilirim? Yeni şeyler neler üretebilirim? Yine kurbanlar böyle hedeflerinin etrafında dolaşır dururlar ama bir türlü o hedeflerine ulaşmak için bir aksiyona geçmezler. Liderler ise hedeflerini koyarlar ve hedeflerini koyduktan sonra sürece odaklanırlar. O hedefe ulaşmak için yapması gereken şeylere odaklanırlar. Yine kurbanlara bakacak olursak kurbanlar böyle sürekli televizyon izlerler, video oyunu oynarlar, işte filmler izlerler, zamanlarını kendilerini geliştirecek şeylere ayırmazlar. Ama liderler yeni şeyler üretmeyi severler. Kendini geliştirecek şeyler izlerler. Kendini geliştirecek kitaplar okurlar. Kurbanlar değişimi sevmez. Sürekli aynı şeyleri yaparlar. Sürekli aynı hayatı yaşarlar. Sürekli aynı rutinlere sahiptirler. Ama bunları değiştirmedikleri için de aynı sonuçları aldıktan dolayı sürekli şikayet ederler. Ama liderler değişime ve dönüşümü çok severler. Kendilerini daha iyiye götürebilmek adına almaları gereken riskleri alır, denemeleri gereken şeyleri dener ve bunlardan da asla korkmazlar. Kurbanlar sürekli odaklarından şaşarlar. Bir hedef koyarlar ama o hedefe ulaşmak için yapmaları gereken şeyleri yapmak yerine farklı yöne gitmeyi tercih ederler. Çünkü az önce dediğim gibi değişmek istemezler, zorluktan kaçarlar. O rahatlık alanının dışına çıkmayı istemezler. Liderler ise odaklıdır. Bir hedefi koyduktan sonra ne olursa olsun ben o hedefe ulaşacağım der. Kurbanlar diğer insanlarla konuşurken onları aşağıya çeker. Onları yukarı çekmek, onları yükseltmek yerine aşağıya çekecek kelimeler kullanırlar. Yapamazsın, senden bir şey olmaz, ben zaten sana demiştim, gördün mü? Ama lider bir kişi karşısındaki kişiye konuştuğunda ben sana inanıyorum, kesinlikle yapacaksın, asla vazgeçme, ben senin yanındayım deyip sürekli onları motive ederler. Kurbanlar negatifliğin pratiğini yaparlar. Çünkü odakları hep problem, odakları hep negatiflik olduğu için onların üzerine düşündükleri için onu çekerler ve onun pratiği konusunda müthiştirler. Ama liderler nedensiz yere pozitiftirler. Her problemde bir çözüm ararlar ve bilirler ki pozitife odaklandıkları zaman bunu daha çok kendilerine çekecekler. Kurbanlar sabırsızlıkla emekli olmayı beklerler. İşte bir an önce emekli olayım da Deyip ondan sonra böyle hem mutluluklarını oraya öteledikleri gibi o riski almak istemezler hayatlarında. Oysa liderler emekli olmaya korkarlar. Çünkü üretimi bıraktıkları anda hayat enerjilerinin biteceğini bilirler. O yüzden sürekli üretim halinde, sürekli aksiyon halinde, sürekli çalışma ve enerji modunda olmayı tercih ederler. Kurbanlar zamanlarını boşa harcarlar. Oysa liderler zamanlarını çok iyi kullanır. Çünkü bir lider bilir ki en büyük kapital zamandır. Ana odaklıdırlar. Anı yaşarlar. Ne geçmişe takılıdırlar, ne gelecekle ilgili kaygı içerisindedirler. O anı yaşarlar. Kurbanlar geç kalkar. Liderler ise erkenden uyanırlar. Çünkü günün en üretken gününün sabahın en erken saati olduklarını çok iyi bilirler. Kurbanlar faturalarını ödemek için çalışır. Liderler ise dünyayı değiştirmek için çalışırlar. Sadece fatura ödemek değildir onların amacı. Nasıl daha iyi bir hayata sahip olabilirim diye uğraşırlar. O yüzden birisi size kalkıp da şunu yapamazsın, bunu yapamazsın dediklerinde kurban rolünü üstleyip haklısınız demeyin. E, ya da onların söylediklerini kabullenmeyin. Çünkü insan istediği her şeyi yapabilir. Odaklandığı, inandığı, sadece yönünü değiştirebilirsiniz. Hiçbirimiz dikili bir ağaç değiliz. Yelkenin yönünü rüzgara göre değiştirebiliriz. Hayatımızın yönünü isteklerimize göre değiştirebiliriz. O yüzden ağzımızdan çıkan kelimelere, tavırlarımıza çok dikkat edelim. Tabii ki benim de kurban rolü olduğum noktalar hala var. Hala üzerinde çalıştığım şeyler var. Hayat bir okul, asla bitmiyor ama en önemlisi dünden daha iyi olabilmeye çalışmak ve hiç kimseyi rakip olarak kabul etmemek. En büyük rakibi kişinin kendisi. Kendisini geçmeye çalış. Ben Ferhan'ı geçmeye çalışıyorum. Dünkü Ferhan'dan daha iyi olmaya çalışıyorum ve herhangi birisi size yapamazsın dediği zaman sadece ona dönün ve şunu söyleyin. İzle ve gör. Her neredeyseniz, her ne yapıyorsanız Ferhan tarafından çok ama çok seviliyorsunuz.